Evet, herkese merhaba. Ee, endeks analizi yapacağız. Endeks analizi dışında burada H G V Trade sitesine girerek istediğiniz paritenin, hissenin analizlerini yapabilirsiniz. Ee, Google'a H G V Trade yazın. Şu sol üst tarafta gösterdiğim gibi. En üst tarafta zaten çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında bana Twitter'dan da mesaj atıp sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz veya YouTube kanalına da yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi TradingView'de F X Matic Borsa e, adında geçen sayfa bize ait. Burada çizimler duruyor. İsterseniz buraya gelip çizimleri inceleyebilirsiniz. Endekse daha önce çizim yapmıştık. Ben şimdi o çizimi bir daha anlatacağım. Yalnız TradingView'in güzel bir tarafı var. Daha önceki çiziminizden sonraki süreci gösteriyor. Bakın, biz şu sarı bölgenin öncesinde çizim yapmışız. Hala burada ilerliyor. Şimdi ben o, bu grafiği açacağım ve bu grafik üzerinden e, anlatmaya devam edeceğim. Günlük olarak takip edeceğiz. Şimdi demek ki grafikte e, olmayan, burada olanları söyleyeyim hemen bir defa. E, bu kesik çizgiler olan bölüm burası, bu arada onu da göstereyim. Günlük grafik. Şu an günlük grafikten bakıyorum. Biraz sonra daha kısa vadede bakacağız. E, saatlikte. Orada daha detaylı konuşacağız. Şimdi e, burada önce şu şeyi kaldıralım. Kalsın ki, evet. Pardon. Şu çizim şeyi karışmasın diye uğraşıyorum. Evet. Şimdi alırsak sıkıntı olmayacak. Evet. Şimdi bakın. Endeksin daha önceden zaten şu şekilde bir yukarı trendi vardı. Bu trend kırıldı. Zaten böyle çizimleri seven arkadaşlar varsa grafik üzerinden yine kendileri de görebilirler. Böyle bir trend vardı yukarı yönlü ve bu trendi şu şekilde aşağı yönlü kırdı. Biz trendi değil daha çok yatay kanalları takip etmeyi tercih ediyoruz. Ghost Fibonacci dediğimiz yazılım, şu üst tarafta belirlediğim yazılımla ben yatay kanallarla takip ediyorum. Daha faydalı olduğunu gördüm. Şimdi endeks özellikle şu ara direnç e, bir ve ikiyi geçemedi. Daha doğrusu geçemedi derken bunları geçti. Geçiş bölgesinin üzerine bir türlü atamadı. Ki bu çizim dediğim gibi çok daha önceden yapılan bir çizim. Bu geçiş bölgesinde zorlanmasını biz her zaman bekleriz. Yani her defasında bu geçiş bölgesi yazdığım yerlere dikkatli bakmanızda fayda var. Şimdi endeks ne yapıyor? Bu geçiş bölgesini bir türlü buraya gelemedi, yetişemedi. Buraya kadar bir güç bulamadı.
Nerelerde geziyor? Ara direnç bir ve iki bölümünde geziyor. Bu ara direnç bir ve iki bölümünden yukarı yönlü bir harekette bu geçiş bölgesini aşması lazım. Peki nasıl aşacak? Yani bu tarz yorumlara çok fazla girmiyorum ama endeksin zaten yeteri kadar e, yükseldiğini düşünen bir kitle var. E, yalnız dünyada tekrar bir gelişmekte olan ülkelere para girişi olacağına dair yorumlar var. E, bizim endeksimiz, endeksimizin de yukarı yönlü gidebilmesi için bir para girişinin olması lazım. E, yeni yatırımcıdan ziyade belki yabancı yatırımcının da buraya bir e, para girişi sağlaması lazım. Şu an görüntüde endeksin şu geçiş bölgesiyle ara direnç bir bölgesinde yatay bir kanal içerisinde gezindiğini görüyoruz. Ne gerekiyor? Bizim endeksin devam edeceğine dair bir fikrimizin oluşması için Ghost Fibonacci'ye göre bu geçiş bölgeleri çok önemlidir. Bu geçiş bölgesi şu an bin beş yüz doksan altı görünüyor. Yani bizim endeksin burada yukarı yönlü bir hareket etmesi lazım ve bunun üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi lazım. Yani bu bölgelerde kapanışlar gerçekleştirmesi lazım. Peki bu kapanışlar genelde teknik analizde en az üç kapanış gerçekleşmesi gerekiyor deniyor. Yalnız ben ilk kapanıştan sonraki ikinci kapanışa bakmayı da tercih ediyorum. Yani şurada bir örnek göstereyim mesela. Burada bir kırılım gerçekleşmiş. İkinci kapanış ama iki mumda kırmızı bir mum oluşturmuş. Yani bu artık e, zayıf bir görüntü oluşturuyor. Bu tarz bir şey değil de biz güçlü bir şuraya geçiş istiyoruz. Yani şunun üzerine şöyle bir mumun attığını görmek istiyoruz ki ve yine burada en az iki mumun, yani ben üç mum değil daha çok iki mum bekliyorum. Bir geçiş yapması gerekir. Peki bunun üzerine attığı zaman, yani geçiş bölgesinin üzerine attığı zaman ne olacak? Şimdi onu da e, bir sonraki tabii ki çizimde gösteririz. E, ama şu an önceliğimiz bin beş yüz doksan altının kırılması. bin beş yüz doksan altı kırılırsa endeksin gidebileceği yerler neresidir? bin beş yüz doksan altıyı eğer kırarsak buradan sonra gidebileceği yerler bin altı yüz yirmi dört seviyesi ve bin altı yüz elli dokuz seviyesidir. Şimdi birazdan bunlarda hangisi özellikle ön plana çıkıyor? Saatliğe geçtiğimizde biraz daha net göstereceğim. Dolayısıyla günlükte bakarsak yatay kanalda devam ediyor. Şimdi buraya çok dikkatli bakın. Günlüğe geleceğim. Günlükte önünüze turuncu renkte destek dirençler de çıkacak. Bunlar da Trade Position diye geçen yine Ghost Fibo'nun ee, görüntüsünden oluşan bir çizim. Bu trade position'lar bizim için çok daha önemli. Çok daha önemli. Bu arada destek dirençler, geçiş bölgeleri şu an rakamsal olarak değişmedi. Yani demin size gösterdiğim ara direnç, ara destekler, geçiş bölgeleri duruyor. Sadece buraya ne geldi ekstradan? Şu trade position dediğimiz turuncu renkteki e, dirençler ve destekler geldi. Şimdi bakalım buradan itibaren ne yapabilir? Endekste ne olabilir? Özellikle öğrenmek isteyen kişiler için söyleyeyim. Hareketler şu an grafik üzerinde sadece trade position'ları konuşuyorum. Hareketler genelde bu iki trade position arasında gerçekleşir. Varsayalım ki yukarı yönlü bir hareket olduğunda altta başladığını varsayalım. Yukarı yönlü trade position'ı eğer ki geçebilirse, ki genelde hareket başladığında bunu geçmeyi başarıyor. Bir sonraki trade position'a kadar gidemiyor. Mutlaka bir öncesinde soluklanmak istiyor. Yani iki tane turuncu, yani birinci turuncumuz şu alttaki bölgemiz, burası ikinci bölgemiz. Bu pozisyonları güçlü geçebildiğinde biz genelde bir sonraki ilk direnç bölgesinde takıldığını görüyoruz. Yani bu hisselerde de bu oluyor. Forex, kriptoda da böyle oluyor. Amerikan hisselerinde de böyle oluyor. Endekste de böyle oluyor. Şimdi peki bizim önümüzdeki görüntüyü bir değerlendirelim. Şimdi biz ne diyoruz? Eğer endeks yukarı gidecekse, eğer yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirecekse, o zaman bu endeksin güçlü gittiğini varsayarsak ilk hareketin bir turuncu trade position'ın kırılmasıyla diğerine kadar gidişi söz konusu olabilir. Peki bu kadar mesafeyi devam ettirir mi? Genelde teknik olarak bu pozisyonlarda şunu yapıyor. Yani hisse gelip trade position'ı kırmayı başardığında bir sonraki trade position'ı da güçlü şekilde yakalıyor ve önündeki destek dirence tekrar takılıyor. Yani demin günlükte gösterdiğim gibi yine dönüp dolaşıp hangi bölgeye geliyoruz biz? Geçiş bölgesine geliyoruz. Yani bin beş yüz doksan altı bizim için ciddi bir e, direnç bölgesi. Burayı geçemeyecek diye algılamayın. Belki burada şöyle bir şey göreceğiz. Buraya kadar gelecek ve burada bir dalgalanma göreceğiz. Yani şöyle mumlar düşünün. Buralarda bir dalgalanma göreceğiz. Ve bu dalgalanmaya göre tekrar eğer yukarı hareket ederse tekrar konuşacağız. Peki tam tersi olursa? Genelde şimdi yukarı doğru konuştuk. Peki aşağı doğru indiğini varsayarsak genelde aşağı yönde de aynı şey oluyor. Yani önce okla çizelim bunu.
Aşağı yönlü hareketlerde de bir turuncu trade position diğer turuncuya kadar, diğer trade position'a kadar mutlaka bir hareket oluyor. Güçlü hareketler bu sertlikte oluyor. Ve biz bir sonraki destek bölgesine kadar sarktığını görebiliriz ki şimdi bir aşağıda çok daha önemli bir bölgemiz var. Nasıl ki yukarıda geçiş bölgesi bizim için önemliyse aynı şekilde aşağıdaki karar bölgesi de bizim için çok önemli. Bu karar bölgesi aslında bir yön değiştirme bölgesidir. Yani bunun üzerinde kaldığı sürece e, yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek diye yorumluyoruz biz. E, bunun aşağısına kırarsa aşağı yönlü hareketini devam ettirecek diye yorumluyoruz. Tekrar söyleyeyim, bunlar bir <clears throat> tabii ki yorumdur. E, bir alsat tavsiyesi olarak kullanmayın. Sadece şunu bilin, hareketler e, sert mi gerçekleşiyor yoksa yumuşak mı gerçekleşiyor? Şu an gördüğümüz kadarıyla endekste yani uzun bir zamandan beri aslında çok büyük bir hareket yok. Demin günlükte çizdiğim gibi burada da şu seviyelerde bir dalga yapmış. Yatay bir dalga yapmış. Yani hatta daha da geriye getirelim bunu. Şöyle geriye doğru çekelim. Bakın. Yani şu yukarıdan aşağı düşüşten sonra, şuradaki yukarıdan aşağı düşüşten sonra, sonra gelmiş burada daha çok bir dalga yapmaya başlamış. Yani üst tarafla alt taraf arasında çok büyük bir mesafe var. Ben şu trade position'la ara direnç bölgesini bir dalga olarak görmeye çalışıyorum. Yani şu üst taraf aslında bir yukarı çıkıyormuş gibi bir hareket. Şurası da aşağı iniyormuş gibi bir hareket ama genel olarak mumların yığılımına bakarsanız bu bölgede toplanmış. Yani bundan sonraki süreçte ilk basamakta beni ürküten şey bu trade position'ın bin beş yüz ikinin kırılması beni ürkütür. Veya tam tersi, eğer yukarı yönlü bir hareket olacaksa da bu hareketin bin beş yüz seksen iki üzerine atması e, benim için e, daha olumlu bir hareket olur. Genel olarak endeks görüntüsü böyle arkadaşlar. E, daha sonra yine bunu e, hemen hemen her gün sizin için aktarmaya, anlatmaya çalışacağım. Ee, eğer sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, yorum kısmında istediğiniz başka pariteler varsa onlara da bakabiliriz.